Çekici bunu kurtarabiliyor vesaire.
Evet. Ya bunların rolleri çok güzel olur ya.
Ayarları yapılmış oluyor.
Ah! Oğlum UPS'im patlıyor, yayın gitmesin ne olur. UPS'im sesi geliyor mu size?
Nasıl UPS'in patlıyor? Evet geliyor.
Geliyor.
Birazcık geliyor.
Geliyor abi. <laughs>
Dur ne yap?
UPS'i tak.
<laughs> Bekle bekle. Bekle, enerji tüketimini azaltmam lazım. Işıkları kapat. Bom patlıyormuş amına koyayım ev. Enerji tüketimi. Daha ne enerji tüketimi olabilir burada? Vallahi sustu. Şimdi bekle. Ya Allah rızası için bana iyi güçlü bir UPS verin ya. Ben söyleyin alayım. Şu ışığı açsak sadece. Tamam. Okey. <laughs> Böyle bir çözüm olabilir mi? Okey, geçtik mi araba sistemini?
Evet, araba sisteminde bu kadar
Tamam, araba
Sanırım bu kadar.
anlattık abi.
sistemi böyle işliyor. Bagajı, torpidosu, bunları falan anlatmıyorum. Bu düşünüyorum. Mekaniğe gidebiliriz.
Yani arabalardan açılmış bir
Evet.
Gidelim.
konu.
Evet.
Arabadan devam ederiz.
Tamam, araba yani kasasında.
Konuşmaman lazım galiba abi.
Abi mikrofonu kullanmasam mı?
Mikrofon mu çok yiyor?
Arkadaşlar.
Mekanik sistemi yenilendi.
Mekanik sistemi şu şekilde.
Arkadaşlar şimdi çok bağır, Discord'da çok konuşmayın.
Tamam.
Biz de konuşmayalım.
Umarım bilgisayarım kapanmaz.
Yavaş yürü yavaş.
Araba spamlamayın.
Durun. Afterburner. Fanlarımın hızını otomatiğe çekiyor. <laughs> Klaf karanlıkta yeminle gözükmüyor amına koyayım. Vallahi gözükmüyorsun. Rüzgarını hissettim. Dur. Fanları 75'e indirdim. Ya UPS'im biraz şey ya, zayıf. Oğlum dokunma.
Okşuyorum abi.
Okşamak da olmaz oğlum o. Bunun böyle olması çok saçma bu arada ya. Şu an elektriği çok kullanan bir şey olabilir mi?
Klap arkada mı?
Klaf arkada. <laughs> Bak göstereyim bak. Klaf bir göster kendini. Göster bak şimdi Klaf'a bak. Bak bak izle.
Şu anda da görünmüyor ki abi.
Bak gördün, yok oldu bak.
Klaf nerede?
Yok oldu bak. Işıkla birlikte bak, ışığı tam kapatmadım.
Amına koyayım, bir adamın esmerliği bu kadar fazla olabilir mi ya? Hop klaf burada, hop klaf yok. Hop klaf burada, hop burada. <laughs> Tamam yeter. Dudu bu arada bağırıyor. Ben dedim yayından önce ne dedim?
Dedin.
Sen ne dedin?
Ne dedim?
Ne dedin?
Kapanmaz. Öter ama kapanmaz.
Ama ses gidiyor ya. Çok rahatsız ediyor mu gelen ses?
Yo.
Yo.
Tamam kalsın böyle, bir şey olmaz ya. Şimdi gelelim mekaniğe.
Abi üstüne bir kova koysun Klaf.
Oğlum ne alakası var?
O sesi içinde ememez mi?
Aa mantıklı lan. Bir kova getirsene. <laughs> Kova. Aa. Dur bekle, grafikleri mi azaltsam acaba? Ya bilgisayar şu an yanıyor da. Şunu açalım. Üstüne otur abi. <laughs>
Asansörün fişini mi çeksen ya?
Ya.
Abi asansörün fişini çek, ne olacak harbi ya? Klaf yürüye yürüye çıksın, bir şey olmaz.
Aynen kullanmayı versin.
<laughs> Dur şunu açalım da. Açıyorum ya, bu ışıklarla falan ilgili değil bu ya. Kasa çok şey. Ne derler? Isınıyor. Bahçeyi açak. Yayın odasını açalım. Kalsın böyle. Kapanırsa da prize takar geri gelirim oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi mekaniğe gelelim. Mekanikte birçok şeyin sistemi değişti. Bu mekanikteki yapılacak şeylerden bir tanesi admin mekaniğiyle açılacak bu. Dur bakayım, boss vereyim kendime. Gitti mi lan, clear mi attık?
Vereyim mi?
Isınıyorsa fanları aç. Çok, fanlar fulldeydi az önce zaten. Mekanik. Kaç? 5 mi bu? 4'tü galiba. Tamam.
Verdim ben.
Tamam aldım. Okey. Abi çok ses geliyor. Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Duymamaya çalışın. Kova yok muymuş?
<laughs>
Abi resmen yayın sabote ediliyor ya.
Klaf üzerinde kapansın abi, bomba gibi. <laughs>
Telefonu başka zaman tanıtırız artık.
Yine nasip olmadı be. <laughs> Görüşürüz.
Sus amına kodumunun.
<laughs> Onu uzatıcıyla falan çekemez misiniz uzağa ya?
Üstüne battaniye attım. Azaldı mı sesi?
Hafif.
Abi yanmasın bu sefer de.
Abi alev atacak ya sonunda.
Aa sustu.
Abi soğuk kompres falan mı yapsam?
Susmadı oğlum. Ben sadece üzerine battaniye attım. Azalmıştır biraz. Dur kendi sesimi de kısacağım.
Sen konuşmayınca gelmiyor abi, konuşma.
Tamam.
Biz anlatalım.
Abi WhatsApp'tan bir arkadaş yazdı da
<laughs>
Ha.
üstüne bir şey atmasınlar, UPS'in hava alması lazım, patlar dedi.
Amına koyayım.
Ulan ev patlayacak la. Aç abi aç.
Ne kova getirme. Üstü kapatılmıyormuş. Bir şey deneyeceğim. İnanılmaz ya. Yayından önce dedim ki UPS'e takmayayım bunu. Gene unuttuk onu işte. Neyi kısabilirim ayarlardan, grafiklerden? Şunu kısayım.
Bayağı bildiğin bu yüzden mi şey oluyor abi?
Abi makine çok kastığında bu UPS bağırmaya başlıyor. Çünkü çok yük biniyor. Hani bizim binlik ya benim power supply'ım. O daha da fazla çalışmaya başlıyor. Başladığı zaman da işte bağırmaya başlıyor. Yetmiyor yani.
Şey yap abi. Ekranı göstermeden bir alt tab at istiyorsan operalar moperalar ne varsa kapat. Sende çünkü bayağı arkada bir sürü şey açık oluyor genelde.
Dur.
Böyle bir 50 dosya kapatırsın en az.
Yok lan o kadar yok ya. Bu acaba ısınma şeyi mi?
Klaf'ın işi değil mi bu?
Kılıfın işi değil de şunu unutmayalım dedim ama o da takılı kalsın abi bence dedi. Ben de herhalde dedim bildiği vardır.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Peki şimdi voltaj yükselseydi, mavi ekran yeseydin daha mı?
Mavi bir ekran yemezdim oğlum. Niye yiyeyim ya?
Kaç kere yedin abi?
FPS sınırı yoksa FPS sınırı aç bu arada.
Açayım mı VSync'i?
VSync'i de aç diyorlardı genelde öyle şeylerde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Nereden olan? Ha. Açtım. Hiçbir sikim değişmedi.
Oo, şimdi susara bak.
Vallahi benim piçte şey... Ya bence şu sese takılmayalım abi. Devam edelim ya.
Bence de.
Siktir et, geliyorsa gelsin. Şuraya bir...
Ya arkadan küçük telifsiz müzik aç istiyorsun <laughs> abi. Onu kapasın.
Yok, yapacak bir şey yok. Devam edelim hadi. Şimdi.
Ya evet ya, devam hadi go.
Ya benim de dikkatimi çok dağıtıyor şerefsiz de.
Şey...
Drafter çıkartıyorum bir tane. Parçaların parçaları ve sistem aslında bayağı bir değişti burada. Ödeme sistemi çok değişti. Arka tampon, dur nasıl anlatsam şunu ya. Ya amına kodumun çocuğu.
<laughs> Biliyordum bu arada ya. O aklı orada sürekli amına koyayım ya.
Abi çok dikkatimi dağıtıyor ya.
Nerede patlayacak acaba?
Arkaya bir müzik falan.
Vallahi bunun ritminde bir müzik aç abi, buna ritim tutuyormuş gibi olsun.
Abi müzik falan. Ya. Puh lan. 10 gündür yayın açmıyorum lan.
Beatbox yapayım ben buna uygun.
Aynen öyle, ritmine uygun beatbox yap.
Hadi yapalım.
Arkadaşlar mekanik sisteminde şöyle yenilikler mevcut.
Evet.
Arkadaşlar yayını kapat aç da olmuyor iş. Bilgisayarı kapatmam lazım. Bir sürü şeyi var bunun ya.
Abi onun düdüğü koparılmıyor mu ya? O dönen şunu tut şöyle.
Dur abi bir dakika.
Al sustu.
Bekle.
Daha çok bağırıyormuş değil mi? Bak! <laughs> Alarm ötüyor, yangın alarmı gibi.
Derdin ne orospu çocuğu, derdin ne?
Ya Klaf git şunun hoparlörünü bir kürdan mürdan sok ya.
Aleti boğazlıyor şu anda.
Derdini söyle, derdini. Ya ötüyor sebebi ne?
Sadece biraz sevgi.
Hoparlörü nerede bunun?
İçinde galiba abi.
İçini sikeyim ya.
<laughs>
Bant getireyim mi?
Ya bantlık bir şey yok. Bu düdüğü bunun.
Abi kapatacağım.
Amına koyayım, yumruğu vurayım mı lan?
Hayır. Hayır.
Bir kere vursan abi.
Dur oğlum bilgisayar
Oğlum manyak mısınız?
Hayır oğlum vurmayın, saçma saçmalama.
Adam yayında ne yapıyorsunuz?
Lan ne olacak ya? Kapatır açarız Johnny, Allah Allah. Belki çözülecek.
Bir ay daha yayın yok.
İnanılmaz ya vallahi benim battım.
Çak bir yumruğu. Aa, araba sistemi
Durun.
olayı kalktı.
Ha evet.
CTRL ve Shift ile arabaya yön verme olayı vardı ya.
Havadayken arabayı çeviriyorlardı ya.
Havadayken.
O yok artık. Daha gerçekçi.
Gerçekçi değil.
Artık yani CTRL ve Shift ile öyle arabayı aşağı kaldırayım, yukarı iteyim.
Evet.
Öyle bir olay yok.
WASD'de de aynı şekilde sağa sola falan yapamıyorum.
Aynen.
Motor cihaz değil makine.
Sağ sola bindirmiyorsunuz.
Ama <laughs> cihaz.
Araba.
Arabalarda mümkün olmayacağından bu kalktı. Eko mu var?
Eko mu var?
Lanetli Eko var.
Alo.
Yo.
Alo.
Alo.
Oyundan mı konuştunuz acaba?
Yo. Aa Mert harbi sen... Bende var mı? Herkeste var. Lan?
Ya. Aa.
Tukan abi galiba vurmuş makineyi.
Yayın bilgisayarına falan şey yapmış olabilir.
Kulaklığı mikrofon oraya falan bırakmış olabilir belki.
Oğlum eko meko dur bekle, dur bekleyin oğlum bekleyin.
<laughs> Açayım mı?
Mola verelim. Ya şu yayını bir kapatıp açayım mı arkadaşlar?
Ya kapat aç abi, ne olacak ya?
Ya şu amına kodumun prizini söküp bir yeni takıp bir daha bir açayım. Rahat rahat yapalım şu işi ya.
Go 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 go.
Bekleyin 2 saniye, geliyorum hemen ya.
Haydi.
Allah kahretmesin ya. Geliyorum hemen. Yayını kapatmama gerek yok ki. Aa!
Kapatmana gerek olmayabilir. Sadece